Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün son durumdan bahsedeceğim sizlere. Kuşlarımızdaki ve köpeklerimizdeki son durumumuzdan bahsediyorum. İlk öncelikle kafesimize kuş kalmadı neredeyse. 8 tane kuşumuz vardı. 4 tane kuşumuz kaldı. Birisi de büyük ihtimalle ölecek, şu gördüğünüz halsiz duruyor. İlk önce şu kafesin kapağını açıp geleyim ben bir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açtım, şimdi devam edelim. Gördüğünüz gibi şöyle 3 kabağımız ve bir güllü sabunumuz kaldı bir tek. Ötekinlerin hepsi gitti. Şimdi yan kafesi de göstereceğim. Onların da hepsi gitti. Neden gittiğini de açıklayacağım birazdan. Şimdi hemen gösteriyorum yan kafesi de. Burada da hiç kuşumuz kalmadı. Açalım hemen burasını da. Gördüğünüz gibi burada kuş kalmadı. Hiçbir şey yok yani, yavru, yumurta, kuş bağlı, hiçbir şey kalmadı. Neden kalmadı ona gelelim. Şöyle anne köpeğimiz de yanımıza geldi. Kuşların çoğunu verdim. Yavru bir köpek sahiplendim arkadaşlar. Takas ettik yani çoğuyla. Şimdi o yavrumuzu da size gösterme vakti geldi bence. 3-4 gündür bende zaten kendisi. Fakat daha yuva yapamadık ona. Yuvasını yaptıktan sonra göstereceğim daha güzel bir şekilde yani size de. Şimdi gidip köpeğimize bir bakalım arkadaşlar. Şimdi köpeğimizin yanına geldik diyebiliriz neredeyse. Şimdi kendi yavru bir şimdiki annenin ilk doğurduğu yavrulardan kendime yavru ayırmıştım. O yavruya ne oldu diyeceksiniz. O yavruyu mecburen göndermek zorunda kaldık. Çünkü şu anda biz apartmanda oturduğumuz için geceleri çok havlıyordu. Zaten şimdiki annesi de gidecek arkadaşlar. Şöyle yavrularımızın da gözleri açıldı zaten. Şöyle bir tanesini çıkartayım ben sizin için. Bağırmaya başladılar gördüğünüz gibi. Şöyle bir tane tombik çıkartayım size. Bakın böyle gözleri açıldı zaten. Baya baya ayaklandılar. Annesi de hemen geldi zaten. Hemen bağırıyorlar arkadaşlar. Bakın bu da bağırıyor. Hadi gel bakalım. Hemen bunu koyalım yerine. Şimdi yeni sahiplendiğim köpeğin cinsini göstereceğim arkadaşlar sizlere. Ve böyle bir pitbul yavrusu sahiplendik arkadaşlar. Şimdi çıkartalım isterseniz. Zaten kapıyı açar açmaz gelecektir kendisi. Paşam gel. Ama şimdi daha yerine şimdi koyduğum için çok yoruldu. Bu yüzden gelmeyebilir. Zaten gelmedi gördüğünüz üzere. Şu anda yeri bu şekilde arkadaşlar. Yani şey ama dağınık ama şu anda sıkıntısı değil yani. Çok yorulduğu için yattı. Annesi de bu arada bu köpek bakın gördüğünüz gibi hemen, hemen çıktı. Bakın. Şila arkadaşlar, Şila onu saldırıyor. O yüzden yavruyu tutmak zorundayım.
Şöyle göstereyim arkadaşlar size bunu da bu şekilde. Annemiz ona saldırdığı için mecburen bu yavru tutmak zorundayım. Hadi gel. Hadi paşa gel. Tam olarak gördüğünüz gibi böyle erkek bir yavru sahiplendik. Hayır. Hemen zaten Şila kızıyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şu. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi köpeği yakaladık. Onu yerine götürüyor arkadaşımız. Hemen önden göstermeye çalışayım şu şekilde. Yavrumuz böyle. Şu sol ayağını öyle durduğuna bakmayın arkadaşlar. Ayakları birazcık büyük olduğu için düzgün toplayamıyor. Tasması da büyük. Başka bir tasma aldık yani. Gelecek kısa zamanda. Büyük ihtimalle yarın akşam gelir yani. Yavrumuz bu şekilde. 3-4 gündür bizde. Oturmayı bayağı bir öğrettim. Yani otur komutunu bayağı bir biliyor. Ama şu anda yanında mama olmadığı için otur komutunu büyük ihtimalle yapmayacaktır. Ve şu anda oraya kilitlendi. Annenin yanına gitmek istiyor. Kendi annesi değil bu arada arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Öteki köpeğin yanına gitmek istiyor yani. Tasmasını da yanıma çıkartmadım. Şey yapamıyorum. Hadi git bakalım. Bakın şimdi oraya çıkacak. Hayır oraya çıkma. Hayır oraya çıkma. Hayır. Hayır komutunu öğretmek çok zor arkadaşlar bu arada köpeklerinize. Onu nasıl öğreteceğim ben de bilmiyorum. Gezdirirken falan bir video çekeceğim arkadaşlar bu arada. Yarın falan çekerim büyük ihtimalle onu. Bakın zaten hemen gidiyor oraya şimdi. <laughs> Nasıl gidiyor? Ha? <laughs> Düştü. Çok hızlı indiği için arkadaşlar ayakları da büyük, o yüzden şey yapamıyor. Canını acıttı büyük ihtimalle. Ayağını acıttı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Durun ben bir şuna bir bakayım. Videomuza devam edelim arkadaşlar. Ayağını acıttı köpeğimiz. Ben videodan sonra ona şey yapacağım. Şu sağ ayağını acıttı büyük ihtimalle. Yapacak bir şeyimiz yok. Merdivenlerden çok hızlı indi. O hırsla ya annenin yanına gelmek için. Öteki köpeğin yanına gelmek için çok hırslı indiği için acıttı ayağını. Ben ona şimdi bir videodan sonra zaten bir bakacağım. Zaten öyle bir şey yoktur onda da. Şu gene kutusunu da parçalamış. Ben bunu böyle buraya sokmuştum kasanın içine. Yatağın da içine koymuştum. Bu da böyle ağzı böyle falan kapalıydı da. Çıkartıyor yatağını oradan. Yemeğini bitirmiş bayağı bir. Buna şu anda bizde yavru köpek maması yok. Normal mama var. Yetişkin mamasından. O mamasını verdim. Yani yetişkin maması olduğu için onu beğenmedi. Yani yiyemedi daha doğrusu. Hatta şöyle elinde var bir tane, verelim isterseniz. Al bakalım. Böyle tek tek yiyor verirseniz ama böyle mama kabına koyarsak oradan yiyemiyor yani. Bakın bıraktı zaten onu da. Al bakalım.
Şu anda canı acıdığı için şey yapmadı. Sıkıntı olmaz yani ayağından dolayı. Daha önce de köpeklerime daha çok sefer oldu yani böyle. Bakın yemiyor. Şimdi size yavru köpek mamasının büyüklüğüyle normal köpek mamasının büyüklüğünü göstereyim. Şu, yani şu dokunduğum yetişkin köpek mamasının bir küçüğü diyebiliriz. Şu ise yavru köpek mamasının bir büyüğü. Yani 4 boy falan bir mama vardır. Onların arasında 2 tane mama yani. Bu şu gösterdiğim küçük olan 4-5 aylık yavrulara verilir. Şu ise arkadaşlar yaşında falan olan köpeklere verilir. Şu anda bizim en küçük boy yavru maması almamız gerekiyor. O yüzden şu anda yavru maması, öyle yavru maması olmadığı için şu an bizde mecburen ekmek, süt, yani sütünü böyle köpeklerinize de eğer süt veriyorsanız normal süt vermeyin. Sütü suyla karıştırıp verin. Yoksa sıkıntı olabilir köpeklerinize. Çıkıp bazen de bunun içine yatıyor. Bunun içine talaş var arkadaşlar. Şöyle size göstereyim isterseniz, açabilirsek. Şimdi bunlar altında kalmış, açamayacağız. Neyse, yavrumuz da bu şekilde arkadaşlar. Erkek bir yavru bu arada. Bu altında da yatak var ama iyice kirlendi. Yeri şu anda maalesef çok pis. Adı da Paşa bu arada. Aşıları falan hepsi tam. 3 aylık bir yavru. Yan tarafta arkadaşlar yavrular var ya, o yavruları sahiplendirdikten sonra bu yavru, yani bu paşayı o tarafa geçireceğiz. Bu paşa o tarafta duracak. Kulübe malzemelerini bugün yarın alacağız. Kulübesinde 2-3 gün içinde yaparım. Kulübesini ilk yaptığım zaman mecburen buraya koyacağım. Çünkü şu anda 2-3 hafta burada durması gerekiyor. Öteki yavrular 2-3 hafta daha sahiplendirilemeyecek. Çünkü daha küçükler. 20 günlük yavru, ya 20 günlük yoklar.